Haftayımda bizi izleyenler mi izlemeyenler mi?
İzlemeyenler için de onları da düşünelim. <clears throat> Çünkü biz bir şeyler söyledik ilk yarıya ilişkin.
Değil mi? İşte bir yere gittim. <clears throat> Bir yere gittim. Üç tane ekran var. Bir ekranda Göztepe Başakşehir, bir ekranda Trabzon maçı, bir ekranda da Liverpool maçı izledim. Hepsine baktım ama uzaktan bakın güzel oluyor böyle. Tam yakın olunca zor oluyor da böyle beş altı yedi metre, sekiz metre olunca iyi oluyor. Şöyle tabii mesela hakem olarak da öyledir. Pozisyona yakından baktığın zaman adamın tabii adamın mesela baş tarafını görürsün, kolunu görürsün, bacağını göremezsin.
İçinde kalırsın değil mi pozisyonun? Göremezsin büyük resmi.
Hakemin en iyi gördüğü şey, mesafe en az altı yedi metrenin dışıdır. Yaklaşırsan kaçırırsın. Aşağı bakayım derken yukarı, yukarıyı bakayım dersen aşağı kaçırırsın. Şimdi şunu gördüm bugün. Ee, Fenerbahçe maçında izledim. Altı tane takım izledim. Fenerbahçe maçında şampiyonluğa giden takım yok ama Fenerbahçe adı var. Başakşehir var, Trabzon var. Bunların içinde, üçünün içinde hani büyük takım olarak baktığımda Başakşehir hakikaten takım. Her şeyiyle takım. Oyun planları, gidişleri, gelişleri, pozisyona girişleri, defansları, hücumları. Trabzon'a baktım. Trabzon'da bir tuhaflık var. Tamam hakem makem var da Trabzon'da bir tuhaflık var. Trabzon'da teknik adam değişikliği. Trabzon'da futbolcular bir sıfır öne geçiyorlar. Bakıyorum halı saha oynamaya başlıyor Trabzonlu topçu. Ayak dışı, ayak içi. Oynayamazsın. Şampiyonluğa gideceksen işi bitir. Bak bitiremedin, ne hallere geldin bugün. Bildiri yayınlamış yönetim. Bence yönetim bildiri yayınlayacağına tamamdır. Ama içeriye baksın, teknik adam acaba yeterli mi Trabzon'da? Çok net söylüyorum. Ben o takımı duman ederim haftayımda. Karşınızda bir lig takımı var lan, ne yapıyorsunuz ayak dışı ayak dışı? Top oynayın, ikiye atın, üçe atın atabilirsen. Atamazsan duman olursun. Her şey var bu işte. Baktım Trabzon'da bir tuhaflık var. Trabzon o havasında değil, onu söyleyeyim. Uzaklaşmış. Çünkü bak arkadan Galatasaray geliyor. Şimdi yarın ona da bakacağız. Sivas var.
Başakşehir zaten önde.
Başakşehir zaten takım, onu söyleyeyim. Baktığımda bugün altı takım, bak Liverpool'u ayırıyorum o kendi kategorisinde <laughs> zaten takım.
Tamam.
Onu bizimkilerle kıyaslamam. Ama Başakşehir ona yakın biliyor musun? Yani onun havasında top oynadı seyrettiğimde.
Kendi ölçeğinde o havada, o anlayışta oynadı.
Öyle güzel ki rahat, açış, veriş, alış. Maç üç sıfır bitti ya, altı olurdu hocam.
Ve Göztepe deplasmanı zor deplasman hocam.
Hocam altı olurdu.
Zor deplasmanda.
Demba Ba iki üç tane kaçırdı. Gitti kaçırdı ama yani iyi işler yaptı kaçırdı.
Golü de müthiş.
Şimdi Fenerbahçe'ye bakıyorum. Ya arkadaş bu Fenerbahçe'nin nasıl bir kaderi var ya? Aziz Yıldırım denildi öyle veya böyle. Sonra bir yönetim geldi.
Sağda bir takım var, sinir küpü. Olacak şey değil. Ya Fenerbahçe bu olmamalı. Yazık Fenerbahçe'ye ya. Ben bakıyorum tribünlere. Ya hoca, kale arkalarında biraz seyirci var. Dikkat et.
yirmi beş bin seyirci varmış.
Kombinelerin, kombilerin, kombinelerin tamamı boş ya.
Özellikle maratonda
Kale arkaları dolu, kombinelere bak. Bu şunu gösteriyor. Arkadaş yanlış işler yapıyorsunuz. Biraz kendinize gelin diyor. Kombineciler. Kale arkaları var. Kale arkalarına bakmayın. Kombinelere bakın. Kombineler gelmiyorsa tatmin etmiyorsun adamı. Adam eşinden, sevgilisinden, çocuklarından yemeğe gidiyor. Seni tercih etmiyor.
Yalnız şey Erman abi, Galatasaray maçından hepsi ceza aldı.
Hocam, cezalı da.
Yani o kombinecilerin büyük bölümü, yani stadın zaten yüzde yüze yakını ceza aldı Galatasaray maçında küfür tezahüratta.
ceza var.
Hocam tribün,
On, on,
Ceza var ama e, devredebiliyor tabii de.
tribün cezası değil mi? Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
ama ayın dördüne kadar mı?
Tribün cezası mı?
Dördüne kadar devretti, devretti, devredemedi, o da olmuyormuş.
Hocam bir dakika bana cevap ver ya. Tribün cezası mı var?
Maça giremem, evet.
E tamam. E karşıdaki tribünde seyirci de var.
Var var yani yine yirmi beş bin seyirci var. Ben o şeyden demiyorum.
Hocam koltuk koltuk ceza veremiyorsun. Tribün boşaltıyorsun hoca.
Yani yanında var diyor.
Lafı değiştirme.
Yanında var.
Tribün olmuyor.
Atıyorum burada var,
Hayır hayır.
Tribün boş olursa kabulüm.
yanında yok diye söylüyor. Onu mu söylemeye çalışıyor?
Tamam tamam.
Tribün boş. Tribün dolu boş, dolu boş, dolu boş. Bana ne anlatıyorsun? Tribün blok halinde boş olur. Cezalıdır, kabulüm. Ya bir kişi var, dört kişi yok. Ne söylüyorsun bana ya?
Olmaz. Evet.
Olur mu öyle şey? O zaman kaçak seyirci.
Hatırlayın. E,
Adam gol atıyor. Asker selamı veriyor Denizli Spor. Kafasına şişe şey su atıyorsun adama asker selamında. Adam asker selam veriyor ya.
ya ona hocam ona örnek vereyim.
Ulan utanın bari orada atmayın lan. Orada atmayın. Asker selamında atmayın lan.
Hatırlayın hocam.
Asker selamında adamın kafasına su atıyorsunuz.
İki yıl önce hatırlayın hocam, Trabzon'daki Başak Trabzon Başakşehir maçında aynı şey olmuştu. Hatta dediğin gibi komple tribün kapatılmıştı.
Evet.
E, sağır ve dilsiz olan bir taraftarın da e, Passolig'i e, bloke edildiği için mahkemeye başvurmuştu. Hani normalde doğrusu bu ama sistem artık öyle değil.
Devredilebiliyor ama biliyorsunuz devredilebiliyor ama hoca da diyor ki yani belki devretmiş olabilir orada bir kısmı.
Ha şimdi şimdi değiştirdiler onu. Değiştirdiler.
Orada devralıp
Tabii.
Yok yok ben ben, ben yaşadığımı anlatayım.
gelebilen oluyor.
Hoca, hocanın dediği de doğru olabilir ama ben yaşadığımı anlatayım.
Değiştirdiler.
Dün bir arkadaşımıza devretmek istedik.
Evet.
Şey dedi ki, Passolig dedi ki mesaj geçti. Ayın dördüne kadar devredecektiniz. Geçmiş olsun kardeşim dedi.
Doğru.
Yani dün, dün ayın altısıydı.
Süre zaman geçti dedi.
Bir, bir, bir gün önce beşi.
Peki asker selamı veren adama kafasına suyu giydirene ne diyorsun Gürcan?
Bulu, abi bulacaksın, cezasını
Hocam
He?
keseceksin.
o
Ulan asker selam veriyor adam ya.
Evet.
o o o
Bak Ender.
Asker selamı veren adam da Türk değil.
o, o taraftar, onun taraftar demeyin artık.
Asker selamı veren adam Türk değil. Ayıptır ya. Ya arkadaşlar bazı şeyleri kapatmayın ya.
Bazı şeyleri böyle aa bu, ba bu dedikçe bu hale geliyor. Lanet olsun lan oynadığınız top.
Hocam bulunur, kameradan görüntüsü var, çıkar.
Lanet olsun ya.
Er, Erman Hoca'nın söylediği, Erman Hoca'nın söylediği seyirci seyircinin tribünden kaçtığını söylüyorsun değil mi hocam?
Hadi ya. Lanet olsun oynanan topa ya.
Yani daha fazla seyirci, eski destek yok.
Yani eski destek yok diyor.
Şimdi evet yok. Yani şimdi bakıyorsun koskoca büyük takımımızdan, büyük takımlarımızdan biri Fenerbahçe değil mi? Öbür hayır.
Hocam kırk bin ortalamayı oynuyor, otuz dokuz bin küsur.
Geçen sene geçen sene kırk iki bin oynadı ortalamaya, küme düşme potasındaydı. Şimdi yalnız bu Fenerbahçe'nin sıkıntısı değil Ender. Büyük takımların hangisi yarışta olmadığı zaman seyircide ciddi azalma oluyor mu?
Oluyor ama geçen sene de yarışta değildi, geldiler.
Tartışması oluyor. Bir bak şimdi geldiler. Yalnız tabii geçen sene ciddi anlamda
Onu şu hocam lafınızı unutmayın. Aşağıdan özellikle vurguluyorlar Mustafa Yumlu'nun açıklaması ile ilgili. Çünkü yani diyor ki Fenerbahçe Türkiye'nin dört büyük camiasından biri ancak son dakikada attıkları gole bu kadar seviniyorlarsa demek ki çok iyi şeyler yapmışız. üç puan hak ettik diyor Mustafa Yumlu. Bir bölümü daha vardı bunun. Geliyor mu? Ha. Onların yarışta olması lazım. Bir de bizim hedefimiz ligde kalmak. Bir de şey demiş galiba, biz puan alacağımıza inanıyorduk demiş Mustafa Yumlu. Mevcut durumundan dolayı Fenerbahçe.
tabii mutlaka böyle bir sıkıntısı vardı. Şimdi Erman Hoca'nın söylediğine gelince e, doğru söylüyor. Yalnız Fenerbahçe için değil, diğer büyük takımlar için de. Ne zaman yarıştan kopuyorlar, seyirci tribünlere gelmiyor. Yani niye gelmedi esas konu bunun konuşulması gerekir. Yalnız performans adayıyla değil. Yani saha içindeki e, evet istenilen oyun oynanmıyor. Evet daha statların organizasyonu daha farklı olması gerekir. Futbol keyfinin, keyfinin daha farklı olması gerekir. Buna neyle örnek vereyim? İngiltere'de Norwich City son sıralarda küme düşecek. Belki de.
Hı hı.
Gelecek seneki bütün kombineleri satıldı biliyor musun?
Yani orada tabii anlayış farklı.
Şimdi başka bir kültürden bahsediyoruz.
Bu evet o
Yani bu yalnız Fenerbahçe'nin sorunu değil. Diğer kulüplerin de böyle bir sorunu var. Organizasyon, seyircilerin oradaki daha sosyal alanlarda daha rahat vakit geçirmesi, saha içindeki oyunun tutarlı olması, keyifli olması, ligin değerini Futbol Federasyonu başta olmak üzere kulüpler birliğinin arttırması gerekir ki bir kere eli, ellerinde olan malı en doğru bir şekilde piyasaya sunmaları için, rekabete sokmak için.
tabii ki hocam ama burada burada e, doğru söylüyorsunuz.
Ya müşteri ise eğer bir taraftar yani evet yani onlara en iyi şekilde sunmaları için.
Siz büyük resmi işaret ediyorsunuz ama burada buradaki bence temel tavır hem e, takımın e, lig yarışından kopması hem de bir e, taraftarların da şeyi var, bir tepkisi var. Sisteme olan inançsızlığı da var. Evet. Onun da etkisi var bence. Yani bir yandan saha içi, evet.
Oynanan, oynanan, oynanan oynada evet.
Bir yandan da sisteme olan itiraz.
Abi gene yirmi beş bin seyirci.
Ya ben az ben Gürcan yalnız Fenerbahçe için bak Fenerbahçe için bunu söylemiyorum.
Tabii stat büyük olduğu için boş ama yüzde yüz at, a,
Ben genel yani ülke futbolu için söylüyorum.
a, a,
Norwich City küme düşecek belki seneye. Bu seneden bütün kombine biletleri satılmış.
Hocam öyle. O öyle hocam.
yok, orası öyle hoca.
Düşünebiliyor musun?
Hoca aynı.
İngiltere'de öyle.
Biz ancak başarı ya takım şampiyon
Almanya'da da öyle.
Tabii.
olursa, iyi transferler olursa, yabancı transfer, flash transferler o zaman kombine satışı oluyor.
Aynen aynen. Dedi, de, dediğin gibi kimse futbolu sevmiyor.
Yani bu doğru değil yani.
Herkes tabelayı seviyor.
Evet.
Ve e, taraftar profili e, ne Erman abinin hakemlik yaptığı dönemdeki gibi, ne senin futbolculuk yaptığın dönemdeki gibi, ne de bizim ilk muhabirlik yıllarımızda.
Tabii.
Yani eskiden cefakar taraftar vardı. Cefakar. Yağmur çamur gelir. Maç, maçını maç, maçını maçını
Biraz kale arkaları hala öyle. Erman abi de diyor ya işte keyfi olan, hani şeyi görmek isteyen, sonuç almak isteyen, oraya büyük para yatıran görmek istiyor sonucu.
tabii tabii. Maç ma, maçını şöyle. Şimdi